Dün M H P lideri Sayın Devlet Bahçeli'nin bir çağrısı oldu. Daha önce de benzer bir çağrı yapmıştı. C H P'li belediyeler ve Ekrem İmamoğlu davası ile ilgili sürecin bir an önce tamamlanmasını, Türkiye'nin bu davadan acilen kurtulması gerektiği çağrısı yaptı. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Teşekkür ederim.
Sayın Bahçeli'nin ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkan yardımcılarının belli bir süredir sağduyuya davet eden ve gerçekten olması gerekeni hatırlatan açıklamaları vardı. Bu konuda dünkü açıklamayı da son derece kıymetli buluyoruz. Bir kez de ben ifade edeyim. Biz ne yargılanmaktan kaçıyoruz, ne soruşturulmaktan kaçıyoruz, ne müfettişten kaçıyoruz. Ama biz şundan yıldık. Bir tane savcı görevlendirildi. Siyasi bir makamdan olmaması gerektiği gibi bir siyasiyi yolladılar oraya. Bir bakan yardımcısını yolladılar. Hedefine koymuş Ekrem İmamoğlu'nu aday yapmamayı, diplomasını iptal etmekten tutun da bu bütün süreçleri fevkalade hukuksuz bir şekilde yürütüyor. Devlet Bey'in çağrısı kıymetlidir. Adli tatilin bitmesiyle iddianame verilmeli ve yargılama safhasına geçilmelidir. Çünkü bu Aktoroslar çetesi perişan etti Türkiye'deki hukuk sistemini. Hiç olmazsa duruşmanın savcısı, duruşmanın hakimi, bakalım orada da inşallah Akın Gürlek'in özel ayarladığı bir mahkemeye ne bileyim işte on dördüncü ağır cezaya denk getirecek diyorlar. Kendi yardımcılarının olduğu geçmişteki o bütün şüpheli kararların verildiği. Bakın samimiyetle bir şey söylüyorum. Bir komisyon kurulsun hukuk hocalarından. Geçmişi en parlak savcı kimse İstanbul'a başsavcı olsun. Verdiği doğru kararlarla. Geçmişi en parlak hukuk açısından en doğru isimlerden hakim olsun, heyet oluşsun. Ne karar veriyorlarsa boynumuz kıldan ince. Bizde rüşvet yok, irtikap yok, yalan yok, zimmet yok. Ama bize karşı iftira var arkadaşlar. Suçumuz iktidarageliyor olmak. Biz iktidarı konuşmak yerine iftiraları konuşuyoruz. Devlet Bey'le zaman zaman tartışmalı süreçlerimiz oluyor. Zaman zaman çok farklı görüşlerde oluyoruz. Ama aklın yolu bir. Bu sürecin ne M H P'ye faydası var, ne AK Parti'ye, ne Türkiye'ye faydası var. Bakın bize zararı var mı? Elbette acı çekiyoruz, zararı var. Ama bu kadar zulümde, zulme uğrayandan çok zulmeden ve zulme susan zarar görür. Bugün Devlet Bey bir süredir o tutumdaydı zaten, görüyor gelişmeleri. Zulme susmama kararını vermiş. Devlet Bey bu süreçlerin tamamında bizi haklı buldu diye bir şey çıkarmıyor. Devlet Bey yargılama olsun, bir de yargı içi kavgalar son bulsun diyor.